Kaza Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Mithatpaşa Mahallesi Harmanlık Sokak üzerinde meydana geldi. İddiaya göre Harmanlık Sokak üzerinde ilerleyen elli dört A J K yüz otuz altı plakalı hafif ticari araç ile Mercan Sokak üzerinden Harmanlık Sokağa çıkmak isteyen elli dört H H sekiz yüz kırk sekiz plakalı otomobil çarpıştı. Savrulan araçlar Dispanser Sokak üzerinde park halinde bulunan elli dört D Y sekiz yüz altmış dokuz ve elli dört S D yüz dört plakalı otomobillere çarptı. Toplam dört aracın karıştığı kazada elli dört A J K yüz otuz altı plakalı hafif ticari araç ile elli dört H H sekiz yüz kırk sekiz plakalı otomobilin sürücüleri S A ve M A yaralandı. Kaza ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri yapılan iki yaralı hastaneye kaldırıldı. Öte yandan henüz plakası öğrenilemeyen bir kamyonun sebebiyet verdiği iddia edilen kazaya ilişkin inceleme başlatıldı. Kazanın ardından olay yerine gelen elli dört A J K yüz otuz altı plakalı hafif ticari aracın yaralanan sürücüsünün yakınları sinir krizleri geçirdi. Bölgedeki vatandaşlar ve polis tarafından sakinleştirilen kadın daha sonrasında ambulans alındı. Kaza anı ise bölgede bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde elli dört H H sekiz yüz kırk sekiz plakalı otomobilin caddeye kontrolsüz bir şekilde çıkması ve elli dört A J K yüz otuz altı plakalı hafif ticari araç ile çarpıştığı anlar yer aldı. Daha sonrasında savrulan elli dört A J K yüz otuz altı plakalı hafif ticari aracın ise yol kenarında park halinde bulunan diğer iki otomobile çarptığı anlar görüldü. Kazayı gören çevredeki vatandaşların da kazazede vatandaşların yardımına koştuğu anlar saniye saniye görüntülendi.
Bir de kimliği arasın.